Hepinizinki güzel, üzmeyin canınızı.
Ama seninki çok güzel duruyor balığın.
Burada ne yapacağız?
Koyamadım şefim, unuttum. Haşladım onu, blanch ettim. Ama koyamadım, unuttum.
Patatesle sirke yok.
Hayır, koymadım.
Bu ne?
Bilmem. Süzme yoğurdun içine koydum kapariyle.
Bu ne?
Süzme yoğurt mu?
Evet. Mayonez.
Bu ne peki? Bunun bunun üstünde olması lazım.
Evet, unuttum onu sonradan, işte öyle koymak zorunda kaldım.
Yani sen yoğurttan başka bir sos mu yaptın?
Evet, değişik bir garnitürlü sos yapmaya çalıştım.
Yaptın mı daha önce diye sormaktan biraz yorulduk sana ama. Yaptın mı daha önce?
Yok şefim, bizim evde bir balıkçı var. O yüzden ben pek balık olduğu zaman...
Kim balıkçı?
Simone.
Kocası.
Evet.
Anladım. Patatese bak, şu pişir patatese.
Kaplaması da çok çıtır şefim.
Neyin kaplaması çıtır?
Bomba.
Balığın.
Blümenter usulü yaptı. Pişirdi, soğuttu, bir daha pişirdi.
Çok iyi abi.
Ekşi krema oranı, mayonez oranı hepsi çok yerinde ama
Tartara bak.
Niye Emre? Biz konuştuk. Hazır dedi zaten. Vardı. Unuttum.
vardı. Son saniyeler kaldı.
Şey çıktı kafadan.
Şefim benim sunumum böyle böyle kaldı aklımdan. O bezelye o an aklıma gelmedi.
Balığın kaplaması görünce herhalde pişmedi dedim. O da çok iyi pişmiş.
Yok pişti şefim, renk
Çok iyi.
Çok iyi.
almadı.
Çıtır çıtır baksana şeyine.
Çıtır çıtır.
Sese bak.
Afiyet olsun şefim.
Sen alıyor muydun?
Ya biraz sinirim bozuldu.
Tabak bizim için önemli. Niye bu tabak?
Son dakika elime ne geçtiyse oradan aldım çünkü.
İyi çay tabağı falan geçmemiş. Şu tabak seçmek o kadar zor bir şey değil ki.
Yo biliyorum da son dakika.
Aa, dışarıya düşüyor tabaktan kesince. Niye acaba?
Kaplamanı iyi ama. Çıtır çıtır.
Sadece şeklini çok bozdum şey yüzünden. Yapıştı çünkü.
Pes etmedi. <clears throat> Sonuna kadar mücadele etti ve şu anda yarışıyorsun. Ne güzel. Şu anda yarışıyorsun. Yarışma dışında mısın? Tamam. O zaman şu anda üzüleceği bir zaman değildi. Doğru mu?